Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size beraber Sevilmeyen Kız dördüncü bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce baktım, yirmi bir abone olmuşum arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Öyle bir teşekkür ederim ki. <coughs> Pardon arkadaşlar. Öyle bir teşekkür ederim ki yirmi abone olmuşum. Neyse, sakin olalım da dünya patlamasın şimdi. Polis karakolu, polis gelir şimdi. Dünya neden çeviriyorsun falan diyor. Neyse arkadaşlar. Gerçekten ama çok teşekkür ederim. Öyle teşekkür ederim. Ay ağlıyorum gerçekten. yirmi bir kişi abone olan kız mutlu olur mu? Olur. Olur resmen. beş olsa bile olur. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten. Neyse arkadaşlar, ben sizi burada bırakmaya gelmedim. O zaman videomuza geçelim. üç, iki, bir, geç. Allah Allah Allah. Ay ay. Oh, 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 oh. Oh. Ah, rüyaymış. Ay. Ay çok mutluyum, rüyaymış. Ay. Ay neyse. Of. Ama ben çok susadım. Şimdi gidersem gene şu üvey annemle karşılaşacağım. Ama ne yapacağım ki? Neyse işte gideyim. Ha? Hmm. Anne, ne yapıyorsunuz siz burada? İyi kızım, televizyon izliyoruz. Hmm. İyi iyi. Çok güzel. Baba. Efendim? Ya baba, benim telefonum şarjı bitti de. Ee, senin telefonunu ya da bilgisayarını alabilir miyim? Kızım senin bilgisayarın nerede? Ee, bilmiyorum babacığım. Bilmiyorum. Ee, <laughs> şurada mı bakayım? <laughs> Bir hemen gelip geliyorum babacığım. <laughs> Aa! Aa! Neden eve gitti ya? Daha değildi. Ay, şey, e, şey, erken mi geldim, erken mi geldim? Hadi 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 hadi. Koş koş koş. Git git. Ah. Ah. Kızım? Kızım? Kızım bir şey mi oldu yoksa sana? Vallahi bir şey oldu. Vallahi bir şey oldu. Vallahi bir şey oldu. Kızım. Ay şu maskeyi de çıkartayım.
Ay cildim harika olmuş. Ama önemli değil. Kızım. Kızım ne oldu kızım? Anne. Çok bağırdım galiba. Kızım ne oldu? Aa, ne oluyor burada kızım? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey yok anne ya. Düştüm de acıdı. <laughs> Ona da bile kızacakmışsınız. Ya kızım ya. Ben sana kızmak istemedim. Tamam tamam anne ya. Hemen şey yapma. Şöyle bak şey oluyor he. Tamam kızım. Seni daha fazla e, rahatsız etmeden ben gideyim. <laughs> Ha? Annem neden mutlu? Allah Allah. Neyse. Ha. Adres buraya gösteriyor. Galiba burası. Ding dong. Ding dong. Ding dong. Ding dong. Aha geldi. <laughs> Ne oldu, ne geldi? <laughs> Hadi hadi. Ne oluyor ya? Bırakmayalım şimdi kapıda. Konuşmayalım. Geldik. <laughs> Ay öyle bir heyecanlıyım ki resmen parti yapacağız. Ne oluyor? Ne oluyor? Neyse ben şurada bir oturayım. Ay. Merhaba. Aa, merhaba Mine Hanım. İlk defa siz sipariş ettiniz. Trendyol'dan. Sipariş gönderdiniz. Size çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. İlk defa siz, sadece siz bir şey sipariş verdiniz. İlk defa. Hem de ilk defa. Buyurun. Ay teşekkürler. <laughs> Rica ederim. Güle güle kullanın. Ay harika. Ne oldu ya? Gene ne aldım? Kızım. Kızım. Sakın burada görünme, tamam mı? Kızım. Hı? Efendim anne. Ha, tamam. Kızım. Efendim. Ne oldu be? Ya, efendim anne. Kızım sana bir şeyler sipariş ettim. <gasps> Bir şey mi sipariş ettim? Bana hemen açacağım. Ne aldın acaba bana? İlk bundan başlayalım. <gasps> Bu. <laughs> Ne oldu ne oldu ne aldın? Bu aylardır istediğim. Şey, sinemarol oyuncağı. Ay. Sinemarol oyuncağı. Benimkini ee, yanlışlıkla ben çöpe atmıştım. He, evet. Yani benimkini yanlışlıkla ben çöpe atmıştım. <laughs> Evet kızım. Hatırlıyor musun değil mi Kik? <laughs> Evet. Neyse ama yine de bayıldım. Harika. <laughs> Güle güle kullan canım kızım benim. Burada neler olduğunu bana birisi açıklayabilir mi? Neyse ben işimi çalışayım. Allah. Üf, kızım şey oldu inşallah. Ah. Ay, bir dakika. Aa, patron yazmış. Çok teşekkür ederim anne. İstediğim gibiydi. Tam istediğim gibi. Bunu şimdi şey yapalım. Tıt. Ah. Bu ne anne? Üstünde kuromi gibi bir şey var. Yoksa bu kuromili bir şey mi? Evet kızım. Açıyorum. Aç. Açıyorum. Aç. Açtım. O ne anne? Aa, sana kulaklık kaldı. Aa, çok güzel. Hemen takacağım, hemen takacağım. Ee, çok güzelmiş. Oo, çok güzel şarkı söylerken burada iş yaparım. <laughs> Evet. Aynen. Yuppi, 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 yuppi. Ne oldu kızım? Anne televizyona baksana. Bakayım. Ne oluyor televizyona? Ee, ne oluyor lan? Kapat kapat. Kapat sana. Anne ne oluyordu az önce? Neyse kızım. Moral bozma. Evet. Anne çok bayıldım. Teşekkür ederim. Hemen odama gidip oyun oynayacağım. Yuppi. Çok tatlı. Evet arkadaşlar. E, videomuz bu kadardı. E, umarım videomu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz e, e, sonra neydi ya? E, videolarımızı beğendiyseniz e, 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 anne Anne, anne. Kızım gene ne oldu? Anne kapanışı yapamıyorum. Ee, ha. Kızım. Gerçekten bunun için mi? Bunun için mi? Evet anne. Evet. Evet anne. Yetti canıma yetti. Ah, tamam. Ee, bu kapanışı Mia yapsın. Bırak da. Ya anne ama bugün ben yapacaktım. Maalesef kızım. Evet, şurayı da düzelttiğimize göre tamamdır. Pırdısının odası hazır. Anne ben yapacağım kapanışı. Ha? Ne oluyor be? Allah Allah. Ne oluyor ki acaba? Pırdıs ne oldu tatlım? <gasps> Bugün ben çekecektim, bana dört vermiştin. Hayır ya. Aa. <laughs> Mia'cığım sen onun kusuruna bakma. Aa yok canım, çeksin. Söylesin. Unuttun mu? Unuttum. Tamam. Bak şimdi. Şöyle yapacaksın. Şimdi sil ağzını yüzünü. Giyeyim. Ay ama zahmet. Ay kız ne zahmeti. Sen de zahmet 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 zahmet. Üf, neyse. İyi tamam çeksin bari. Ben odama geçiyorum. <laughs> Tamam. Ee, ne yapacağım şimdi? Şunu alalım. Şimdi ben şimdi ben sana bir kağıt vereceğim. Evet. Onunla şey yap. Tamam. Şimdi getiriyorum kağıdını. Ee, neredeydi onun kağıdı? Burada mıydı? Burada değildi. Mil'in odasında galiba. Bakalım. Burada değildi. Nerede? Bekle. Mil'in odasında galiba. Heh, şurada kağıt. Şimdi bunları oku. Okuyarak yap. Tamam. Arkadaşlar e, videolarımızı ben... Ya baştan alalım. Tamam tekrar. Arkadaşlar e, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz sizlere çok teşekkür ediyorum. Ve eğer daha fazla böyle videolarımızı istiyorsanız Toca Life, Toca Life Mia kanalına abone olup like atmayı sakın unutmayın. He bu arada yirmi bir abone olmuşuz. Sen nereden duydun? <laughs> ee, şey başlıkta duydum. Patates! Allah! Arkadaşlar benim gitmem lazım yoksa ee, şey nana yiyeceğiz. Aa!
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gel çabuk buraya. Oy. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Toca Life Mia ailesi. Hoşçakalın.